Uyku, hayatta kalmamızın en temel gereksinimlerinden biri ve yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu durumda, doğal olarak sorulması gereken bir soru var. Neden bu kadar uykuya ihtiyaç duyarız? Bu konuda bilim adamları arasında hala bazı anlaşmazlıklar olabilir. Fakat uykunun birçok önemli işlevi olduğu konusunda genel bir hemfikirlilik mevcuttur. Uykunun bu işlevlerini daha detaylı bir şekilde incelemek, uykunun bizim yaşamlarımızdaki yerini ve önemini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Öncelikle, uykunun beynimiz için ne kadar önemli olduğuna değinelim. Gündüz saatlerinde uyanık olduğumuzda, beynimiz sürekli olarak çevremizden gelen bilgileri işlemekte ve anlamlandırmaktadır. Bu bilgilerin bir kısmı, öğrendiğimiz bilgileri hafızamıza kaydetmek için kullanılır. Ancak, bu bilgi işleme süreci sadece uyanıkken sınırlı kalmaz. Uyku sırasında, beynimiz bu bilgileri işlemeye ve depolamaya devam eder. Aslında, bu süreç, öğrenme ve hafıza oluşumunda hayati bir rol oynar ve genellikle uyandığımızda, beynimiz yeni öğrendiğimiz bilgileri daha iyi hatırlar. Bu da uykunun, kognitif işlevlerimiz açısından hayati bir öneme sahip olduğunu göstermektedir. Beynin yanı sıra, uykunun vücut içinde son derece önemli olduğunu biliyoruz. Uyku sırasında, vücudumuz hücrelerini onarır, yeniler ve yeniden oluşturur. Bu süreçler, kas büyümesi, doku onarımı ve hatta hormon üretimi gibi birçok süreçte önemli bir rol oynar. Vücudumuzun kendini onarabilmesi ve yeniden inşa edebilmesi için uyumamız gerekiyor. Bu süreçler, uyku sırasında hızlanır ve bu nedenle yeterli uyku, fiziksel sağlığımız için hayati önem taşır. Bu, uykunun vücudumuzun genel sağlığını korumadaki ve iyileştirmedeki önemini gösterir. Ayrıca, uykunun duygusal sağlığımız için de hayati bir öneme sahip olduğunu biliyoruz. Uyku eksikliği, depresyon ve anksiyete gibi duygusal sağlık sorunlarına neden olabilir ve bu durumlar genel yaşam kalitemizi düşürür. Uyku, duygusal dengemizi korumamıza yardımcı olur ve yeterli uyku almak, stresi yönetmeye yardımcı olabilir. Ayrıca, genel ruh halimiz üzerinde olumlu bir etki yaratır. Yeterli uykunun alınmaması, duygusal dengesizliklere ve genel olarak daha düşük bir yaşam kalitesine yol açabilir. Bu da uykunun duygusal sağlığımızın korunmasında ve geliştirilmesinde oynadığı hayati rolü gösterir. Son olarak, uykunun genel sağlık üzerindeki etkisine değinelim. Yeterli uyku almak, kalp hastalığı, diyabet ve diğer kronik sağlık sorunları riskini azaltabilir.
Uyku, vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıklarla savaşmada önemli bir rol oynar. Yeterli uyku almak, genel sağlığımızı korumak ve hastalıklara karşı direncimizi artırmak için önemlidir. Bunların dışında, uyku kalitesi de önemlidir. İyi bir uyku, enerji seviyelerimizi yükseltir, odaklanma yeteneğimizi artırır ve genel yaşam kalitemizi yükseltir. Uykusuzluk, enerji seviyelerimizi düşürür, konsantrasyonumuzu azaltır ve genel yaşam kalitemizi düşürür. Bu nedenle, hem uyku süresi hem de uyku kalitesi, genel sağlığımız ve yaşam kalitemiz için önemlidir. Dolayısıyla, uykunun birçok önemli işlevi vardır ve sağlıklı bir yaşam için vazgeçilmezdir. Her gece yeterli ve kaliteli uyku almanın, hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınız üzerinde olumlu bir etkisi olacaktır. Uyku, hayati organlarımızın işlevlerini yerine getirebilmesi, duygusal dengemizi koruyabilmesi ve genel sağlıklı bir yaşam sürdürebilmemiz için gereklidir. Bu nedenle, her gece yeterli ve kaliteli uyku almak önemlidir. Uykusuz kalmamak, sağlıklı bir yaşam sürdürmek için atılması gereken en temel adımlardan biridir.